Ve demin korkunç bir, korkunç değil, çok güzel yağmur yağdı aslında. Ama biz durduk. Ya şu tontim ya.
İstersen elimle sadece şöyle bandırıp yapabilirim.
Yap bakalım. Boyuyor mu o çiçek?
Oldu.
Aa, çok güzel oldu bence. Teşekkür ederim.
Şimdi senin benim gibi olacaksın.
<laughs> Senin gibi mi olacak?
Ama sonra yani. Sahne, sahne bitince olacaksın.
Sonra. Tamam.
Çünkü öyle. Var.
Çok güzel bir yerde çekim yapıyoruz.
O da nedense hep yanımda.
Akşam ama herhalde akşam seyredemeyeceğiz biz de. Sen seyredebileceksin belki, bilmiyorum ama biz buradayız. Hepimiz. Geçen haftayı da seyredemedim, o yüzden yine setteydik.
Evet, toparlanalım. Yağmur yağmadan çekelim.
Yağmur başlıyor, hadi.
Kendini çekmiyormuş ki.
E kendim niye çekeyim, seti çek.
Ee, bundan sonra Neslihan'ın yayınını ben devam ettireceğim.
Aa, canlı yayını açtı. Neslihan'ın canlı yayını mı?
Evet.
Neslihan'ın canlı yayını.
Şimdi Neslihan'la ilgili ileri geri konuşacağız.
Evet.
<laughs> Biraz ileri gidip konuşacağız.
Birincisi, evet.
<laughs>
Birincisi aşırı kapris olduğundan bahsediyor.
Ha ha geçen de bir
Ya üf, saçmalama.
Böyle tutsana beni.
şey story paylaşmıştı.
Evet.
Ben kaprisli miyim diye sormuş. Çok kaprisli.
Biz cevap verememiştik.
Ya yalan
Biz cevap
Hii.
söylemeyin.
verememiştik çünkü.
Çok kaprisli.
Yalan söylemeyin. <laughs> Yalan.
Yok be. Hiç. Hiçbir şey yok. Öyle oturuyor.
Kafasına vur ağzındaki lokmayı al.
Oh. Ağzındaki lokmayı alamazsınız çünkü ağzında lokma olmuyor genelde.
Olur mu o?
Hiçbir şey beğenmiyor.
Aa,
Bak
Ya ben çok yiyorum.
salatalarını
Neslihan'ın en büyük kaprisi yemek beğenmez. Asla.
Ya.
Hiçbir yerde yemek beğenmez.
hep kendi salatasıyla gelir.
Onu da beğenmez bazen. <laughs> Onu da laf söyler.
Bir şey diyeceğim.
Vallahi yağmur
Gelin.
Yağmur şu an ya.
bayağı başladı.
Arkadaşlar biz şu an yağmurdan kaçmak zorundayız.
Gelme ayıcığım. Gel orada mı sahne?
Ee, beşinci bölümü çekiyoruz şimdi. Siz bu akşam, bu akşam üç mü yayınlan? Üç, daha üç yayınlandı, biz beşe geldik. Biraz hızlı gitmişiz.
Ama hala dördü
Ama dörtten de sahneler çekiyoruz. Ee, söyleyeceklerimiz
Efendim.
Ben de son bir şey söyleyeceğim.
bu kadar.
Ee, hemen kendi reklamımı yapıyorum.
Ay, reklamını mı?
Hemen YouTube'a yeni set vlogu geliyor. Hadi bunu da ilk kez Neslihan'ın yayınından söylüyorum.
Benim ne şeyim oldu bundan? <laughs>
Vlog'da sen de varsın, sen de varsın.
Ne yazıyorlar?
Ha, da.
Aşağıda beni övüyorlar. Ay evrimi çok seviyorum.
Ben hiç aşağı aşağıyı hiç okumadım.
Evrimlik iyi ki evrim var. Arapça okuyorum.
Aha.
Aşağıyı çok.
<laughs> Çünkü Türkçe yazan bulamadın.
Ha, herkes Kerem'i soruyor. Kerem şurada ama telefonda konuşuyor galiba. Bakayım nerede. Ama e, yok, telefonda konuşuyor. Şimdi gitmeyeyim.
İçeri girdiler.
E, yağmur başladı.
Yok Kerem abi.
Biz oraya mı girsek? Ne mi olacağız hep?
Vallahi yağmur başladı.
Aa, bunlar unutuldu ha.
Hadi biz kapatıyoruz.
Kaldı yine kaldı.
Kendimizi korumamız lazım. Hoşça kalın. Akşam görüşürüz.
Neslihan.